Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır ve artık güzel bir, uzun bir bayram haftasına hazırsınızdır. Evet, bu videoda cumartesi ve pazar gününe şöyle bir göz atacağız. Bayram boyu devam edeceğim bu videolara. Her gün günlük videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim dostlarım. Ama hadi gelin şimdi hemen konuya geçelim. Çünkü size anlatmam gereken birkaç konu var. Bir konu değil sadece. O halde diyelim 15-16 Haziran Cumartesi ve Pazar günü gökyüzünde neler var, gelin beraber bakalım. Ama numerolojiden başlayalım her zaman olduğu gibi. Cumartesi günü 2 sayısı, Pazar günü de 3 sayısıyla karşımıza çıkıyor. Bu ne anlama geliyor? Cumartesi günü daha ziyade ikili ilişkilerle ilişkili olacaktır. Genel enerji arabuluculukla alakalı, barışma çabalarıyla alakalı, bir denge kurmayla alakalı çalışacaktır. 3 sayısıysa, yani pazar günü karşımıza çıkan 3 sayısıysa aslında seyahatlerle alakalı. Dolayısıyla buna da hiç şaşırmamak gerekiyor. Bayramın ilk günü muhtemelen birçoğumuz ziyaretleri gidiyor olacağız. Yollarda olabiliriz. Dolayısıyla 3 sayısı bunu da anlatıyor aslında. Hem seyahatler açısından hem de daha fazla sosyalleşmek, sohbetler içerisinde bulunmak, kontakt kurmak, iletişim kurmak vesaire. Bununla alakalı da bir titreşimi var aslında, etki alanı var sevgili dostlarım. Ama şimdi gelin asıl astrolojik taraftan bir bakalım. Çünkü bu hafta sonu gökyüzünde çok önemli majör bir etki var ki o da Venüs'le alakalı. Venüs-Neptün karesi var ve buna gerçekten çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle ne konuda? Daha fazla detaya gireceğim ama öncelikle şu Venüs-Neptün karesini iyice oturtmamız lazım dostlarım. Onu iyi anlamamız lazım. Neptün Venüs'ün üst oktavı olduğu için bu ikili arasındaki açılar çok önemli dostlar. Yani bu ikili arasına üçgen gibi, altmışlık gibi böyle olumlu açılar olduğunda çok kıymetli bir enerji ortaya çıkar. Orada ilahi bir destekten bahsedilebilir. Hatta hem sanatsal anlamda, yaratıcılık anlamında, ilahi aşk anlamında, hatta hani çok önemli değerlerle alakalı güzel destekler oluyor. Ama bunun tam tersi olduğunda ikili arasında kare açı gibi, karşıt açı gibi gökyüzüne kombinasyon oluştuğunda da Venüsyen konularda özellikle hem ikili ilişkiler hem öz değer duygusuyla alakalı değerlerle ilgili aslında hem maddi değerler hem manevi değerler hayatımızdaki bunlarla ilgili çok ciddi sınavlar ortaya çıkabiliyor. Bu nedenle burayı çok iyi anlamamız gerekiyor. Tam da bayrama denk geliyor olması da çok manidar göründü bana. Çünkü tam Neptün bağlantısı o Venüs'ün çok ilahi bir bağlantı var orada. Dolayısıyla evet din, inanç gibi konularla da bağlantılıdır aslında ve oradaki kare açı aslında bu sefer bu bayramda maalesef bazı zorlayıcı durumlar da yaşanılabilir gibi algıladım, bu şekilde yorumladım. Yani bu bayram boyunca özellikle o Venüs değer duygusuyla alakalı olduğu için aslında belki de mesela aklıma şey geliyor, hani kurban kesemeyenler bu sene, hani normalde her yıl kurban kesip de bu yıl kesemeyen insanlar olabilir. Daha çoğalmış olabilir hani bu sene. Biraz bunu da gösteriyor olabilir. Çünkü değerlerle alakalı hem maddi hem manevi değerlerle ilgili burada bir hayal kırıklığı var sevgili dostlarım ve orada işte o hayal kırıklığı duygusuyla birlikte insanların kendini değersiz hissetmesi var aslında. Belki de daha önce yapabildiği bir şey şu anda yapamıyor olması insana gerçekten kötü hissettirebilir bu anlamda. Bu tarz enerjiler biraz çalışabilir bu sefer bu bayramda maalesef. Şimdi peki bunun dışında genel anlamıyla aslında Venüs Neptün karesi ne anlama geliyor? Şöyle birkaç başlık bırakmak istiyorum. Bu videoyu da çok aşırı uzatmadan. Tabii ki Venüs ikili ilişkiler. İlk aklımıza gelen şey bu. Dolayısıyla ikili ilişkiler açısından burada bir dürüstlük sınavı da olabilir. Neptün tamamen belirsizliği, sisli puslu böyle bir havayı anlattığı için burada netlikle alakalı, net ifadeyle, netlikle ilgili zorlanmaları gösteriyor olabilir. Aldanma, aldatılma açısı diyebiliriz bu kareye. Özellikle Venüs'ün de ikizlerde olduğunu hatırlayacak olursak eğer, evet burada biraz flörtöz bir Venüs'ten bahsediyoruz ve Venüs halihazırda şu anda sınır dışı konumda artık. Dolayısıyla evet ikili ilişkiler açısından hakikaten biraz böyle aldatmalar, bu tarz hani konular için böyle uygun bir zemin var aslında şu anda. Bu da bir çeşit sınav aslında, bir dürüstlük sınavıdır o. Dolayısıyla ilişkiler açısından bu bir sınav. Bunu bu farkındalıkla bakmak gerekiyor aslında. Bunun dışında genel anlamda şimdi maddi değerleri de anlattığı için Venüs aslında parasal konularla ilgili bir hayal kırıklığı, kayıplar, dolandırılma mesela dolandırıcılar için, hırsızlar için biraz çok böyle uygun bir zemin var şu anda. O yüzden gözlerimizi dört açmamız lazım. Böyle kandırma, dolandırma vesaire gibi olaylar çok yaşanılabilir sevgili dostlarım. Venüs Neptün'le karedeyken asıl kare açısı pazar günü netleşiyor bu arada ama tabii ki cumartesi çok etkin ve bir sonraki hafta pazartesi, salı buralarda da hala o enerji etkin olacak. O yüzden dikkat etmek lazım. Şunu tavsiye edebilirim. İkili ilişkilerde bir kere birazcık hem dürüstlük önemli olacağı için biraz dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten Her davranışımıza dikkat etmek gerekiyor, öyle söyleyeyim. Her kelimeye dikkat etmek gerekiyor. Maddi konularda da özellikle bu konuyla ilgili söylemek istiyorum. Bakın yatırımlar, işte ben bunu alayım, ben şunu satayım, ben en iyisi şuraya yatırım yapayım. Bu tarz önemli kararlar almak için çok yanlış bir zaman. Biraz beklemenizi tavsiye ederim bu anlamda sevgili dostlar. Önümüzdeki süreçte daha iyi zamanlar olacak astrolojik olarak. Dolayısıyla birazcık bekleyin. En azından bakın şu bayram süreci geçsin. Onu mutlaka beklemenizi tavsiye ederim. Yani bayram sonrasına bırakın ne yapacaksınız. Parasal konularınızla alakalı bütün işlemleri bayram sonrasına bırakmanızı tavsiye ederim. Tamam mı? Kısacası böyle söyleyeyim. Peki bu hafta sonu başka neler var? Şimdi genel etki bu ama bazı detaylar var. Mesela cumartesi sabah saatlerde şu anda aslında Ay-Jüpiter üçgen açısı var. Dolayısıyla birçok anlamda bizi destekliyor. Daha iyimseriz, daha geleceğe yönelik daha böyle optimist bakışıyla bakıyoruz. Jüpiter burada da büyütüyor tabii, duyguları büyütüyor vesaire ama gayet güzel bir etki var. Yukarıdan bize gelen bir desteği hissediyoruz aslında. Hangi konu olursa olsun gündeminizde. Fakat akşam saatlerde burada birazcık değişen bir enerji var. Ay güney düğümle kavuşacağı için orada böyle geçmişle bağlantılı bazı konular bir anda böyle durduk yere masaya yatırılabilir. İşte daha önce şu şöyleydi, bu nasıl, sen bunu neden yaptın mesela gibi gibi. Yani geçmişle bağlantılı konuların yeniden ortaya çıkması, tekrar konuşulması gibi bir etki yaratabilir ya da geçmişte tanıdığınız, eskiden tanıdığınız bazı insanların bir anda karşınıza çıkması gibi, uzun süredir görüşmediğiniz birinin karşınıza çıkıp işte onunla işte ne yapıyorsun, ne ediyorsun, sen neler yaptın bunca yıl vesaire gibi bu tarz sohbetlerin içerisinde olmak da bu etki içerisinde olabilir sevgili dostlarım. Pazar gününe baktığımda da şöyle yine ikili bir, iki taraflı bir etki var. Bir taraftan Ay Güneş arasında güzel üçgen var. Diğer taraftan Ay Şiron arasında karşıtlık var. Aslında güzel. Şöyle Ay Güneş üçgeni gündeminizde hangi konu varsa hiç fark etmez. Genel anlamda burada güneşin desteği ne demek? Yeşil ışık yakıyor evren bize. Dolayısıyla tam gaz ileri ilerleyebilirsin. Bir engel yok şu anda. Seni kısıtlayan bir durum yok. Dolayısıyla adım atmak istiyorsan adımını atabilirsin diyor aslında sistem bize.
Dolayısıyla burası iyi. Yani hangi konu varsa gündeminizde şu anda onunla alakalı harekete geçmek için doğru bir zaman, daha kolay yol alabilirsiniz bu anlamda. Fakat şuna dikkat etmeniz lazım. Aynı zamanda ay bu sefer Şiron'la da karşıt açıda. Dolayısıyla burada yara almakla ilgili konu çalışabilir ki bu fiziksel yaralar da olabilir bu arada. Sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Özellikle pazar günü. Sağlık konuları biraz ön plana çıkabilir bu anlamda. Aynı zamanda psikolojik sağlığımızı da anlatır Şiron. Sadece bedensel sağlık değil, ruhsal sağlık da buraya dahil ve buradaki travmaları da anlatır biliyorsunuz. Şiron yaralı şifacı. <clears throat> Evet, şifa getiriyor ama orada ciddi bir yaradan bahsedebiliyoruz. Dolayısıyla hazır burada ay buraya karşıtlık yaptığında bir de aynı zamanda gökyüzünde Venüs-Neptün karesi var. Orada değersizlik duygusuyla alakalı özellikle bazı yaralar açılabilir, bazı travmalar yaşanılabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Özellikle pazar günü sevgili dostlarım. Evet, 15-16 Haziran Cumartesi ve Pazar günü konuştuk. Artık bugünden itibaren uzun bir bayram haftasına başlıyoruz. Ben şimdiden herkese, hepinize çok güzel bir bayram diliyorum. Sevdiklerinizle birlikte güzel sofralarda, keyifli sohbetlerle geçen harika bir bayram haftası diliyorum hepinize. Ve tabii ki unutmadan hemen hatırlatmayı yapayım. Theta Healing yöntemiyle yaptığım his yüklemelere devam ediyor olacağım bayram süresi boyunca. Bunu Instagram'da ayrı bir post olarak yapıyorum. Bu videoda değil, ayrı bir post olarak yapıyorum. Ama siz de diyorsanız eğer ben bu hafta sonunun en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum diyorsanız eğer, o zaman ne yapacaksınız? Bu videodan sonra Instagram hesabımda ayrı bir post olarak paylaştığım his yüklemelerin altında yorumlarda evet yazmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Bu sayede orada yazan hisler size de yüklenmiş olacaktır. Bilginiz olsun. Genelde bu günlük videolarda bu şekilde ilerliyoruz. Bilmeyenler için söylemek istedim bu sefer. Evet, kendinize çok iyi bakın ve artık ne zaman görüşeceğiz? Sanırım pazar akşamı yeniden beraber olmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.